Evet beyler, bugün biz birlikte Getting Over It oynuyoruz. Adam gibi izleyin. Şımarmayın. Türkiye Get Getting Over It birincisi lan. Bak bak çok coştum. Sakin olun. Speedrun değil bu bu arada. Öylesine takılıyor zamana. Biz kader mahkumuyuz. Biz hakkı mansubuyuz. Hatasız İnsan olmaz. Aç kapıyı. Aç kapıyı gardiyan. Anamı görmüyorum. Biz kader mahkumuyuz. Hele hele dur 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 dur. Dur amına koyayım şimdi seni. Hele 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 dur. Bak tırman tırman amına kodumun salağı tırman anasını siktiğimi. Lan oğlum takılma lan, çık şuradan. Bak tövbe sikeceğim. Benim de her küfür edip tövbe demem yok mu ya vallahi. Ne garip bir insanım abi. Geç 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 geç. Aynı aklıma şey şey geldi amına koyayım. Oto, herkesin anasını avradına sövüp de birisinin başkasını avradına sövdüğünü duyunca tövbe cehenneme girecek diyordu böyle. O da bizim ofiste yine Yunus Emre'ydi, orospu çocuğu. Onun karısını sikeyim ben. Oğlum inşallah bu videoyu izlemez lan. Vallahi beni takip ediyordu herhalde. <laughs> Oğlum bari dikkatli olalım ha. Gerçi ben onu engelledim herhalde ya, siktir et amına. Biz kader mahkumuyuz. Biz hakkı. Oğlum o ananın amına koyayım lan, çık. Lan geç şöyle amına koyayım ya. Tövbe sikeceğim. İttir gel. Portakal siktir git kanka. Ananın amına koyayım sen git lan, dur. Karakter gitti amına koyayım. Ya beyler burada şöyle yapacağız, tamam mı? Başka bir çözüm gelmiyor benim aklıma. Bak başka bir çözüm gelmiyor. Şöyle yapacağız. Helal. Yaptık. Lan dur dur sakın. Sakin ol lan. Burası biraz zor çünkü çok ince tutuşlar var. Ee, şöyle hadi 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 ver. Ver. Ver amına kodumu sala ver. Lan tut it. Aynen. Baş parmağı da tut. Burada jumpscare.
Senin o ananın ben amına koyayım. Orospu çocuğu. Sikeyim ananın amına lan. Ananın amına koyayım ben seni. Orospu evladı. Senin bacının amına koyayım ben. O anasının amına koyduğumun oğlu. Amını siktim çocuğu, kalbim gitti lan. Orospu çocuğu oyun, ananın amını sikeyim ben seni. Lan bir de sesi kısmıştım amına koyayım ya. Lan bu orospu evladı kim bilir sesi kısmasam herhalde. Karısını sikeyim ben bu jumpscare buraya koyanı. Karısı ölsün inşallah. Çocuğu çocuğunu pedofiller siksin inşallah amına koyduğumun. O jumpscare oraya koyan adamı zaten büyük ihtimal ya karısını ya bir şeyini sikmişlerdir o jumpscare. Ben Netfodin'in ben o karısını sikeyim. Orospu çocuğu. Lan gece gece bak speedrun'da takıldım korkudan amına koyayım. Beyler speedrun'dan yaklaşık bir otuz saniye siliyoruz süreden. Yani bitirme süremden. Çünkü bu, bu zamanı saymıyoruz. <laughs> Altıma sıçtım çünkü amına koyayım. Oğlum leşim çıktı amına koyayım. En azından yaşıyorum yani, anlatabildim mi? Siz yaşadığıma da edin. Siktirin edin şimdi. Oyunu oyunu. Anam amına koyacağım şimdi. Lan dur şurada. Bak ya yine başladı. Oğlum sen salak mısın kanka? Ha? Amına kodumun çekiş kafası. Ya oğlum senin kazan götünü sikerim ha. Yerinde dur lan. Şuraya çık kanka. Şişko Jahrein ya. Vallahi şişko. Yalan mı söylüyorum ama tatlı adam işte. Yoksa izlemezdi gibi neyi. İbne Cahab ananın amına koyarım. Dur. Dur sakin ol. Oğlum sikerim lan ben. Sakin ol lan. İyi geldik, iyi geldik. Oh rahatız. Ya sikeceğim ananı, şu kovaya tutun bak ha. Lan önceki videoda da şu kovada takıldım amına koyayım. Bak hala. Ya oğlum. Gel kova. Hay anam. Sikeceğim şimdi, dur lan. Heh, dur yerinde ya. Oğlum yavaş ol. Am ben de sanki anam. Oğlum bak. <laughs> Sikerim ben ha. Ya sabır. Şöyle.
Evet, geldik şöyle. Çık lan çık, amına koyacağım şimdi. Romantizmin zamanı değil. Çık. Lan çık çık, amını siktim salağa çık. Amını siktim salağa çık lan. Sikerim. Oğlum çık anasının. <gasps> Lan çık çık, düşme. Amını koydum çık. Sana senin o kazan götünü sikeyim. Sen ne işe yarıyorsun? Hah. Ya kazan götüne koyayım yani amına koydum. O zaman kazan götüne. Ya bu adama küfür etmeyeceğim amına koyayım. Sikeceğim. Tebrik edeceğim vallahi bundan sonra. Orospu çocuğu lan çık anasını siktiğimin salağı. Demin bak demin zaten çok malca düştüm gerçi, hak ettim ben burayı. Heh, tamam. Heh, geldim ya, bu kadar basit. Yani şurada niye takılıyorum ki amına koyayım? Heh, bitir. Bitir bitir oyunu bitir hemen burada hadi. Daha takılma burada yani. Burada takılır mı insan ama? Sikerim şimdi takılma. Ya sen şaka mısın amına koyacağım senin bak. Sinirlendim abi, ben sinirlenince Prime Mode açarım. Bak açarım Prime Mode. Tövbe sikeceğim şimdi. Ya oğlum çık lan. Dur hele dur hele dur hele dur hele. Lan sekiz dakika geçti. Boş boş oyalandık şurada gerçekten ya. Nasıl oyalanıyorum bu kadar anlamıyorum ki ya. Vallahi burası burası bana niye bu kadar zor geliyor ya? Lan ben her her, her zaman burada takılıyorum ben, her zaman. Lan normalde düz çıkılan şey ya. Bak bak bak. Yani herkesin düz çıktığı şey bu. Herkesin düz çıktığı şeyi ben nasıl iki saattir yapamıyorum? Demek ki yeteneksizim amına koyayım yani. Bu oyun için bak. Abi ben kazmayı yere vuruyorum. Niye sıçramıyor? Ya benim kazmamda mı sorun var? Bak. Tövbe Allah'ım ya Rabbim. Lan. Aa, çıkmıyor yukarı. Oğlum o ananın ortağımını sikerim lan, o ananın ortağımını. Heh. Bak sabır. Ya sabır oğlum. Bak oyunda harbiden şike var ya.
Heh. Dur, sakin ol. Göktaşı ver. Göktaşı ver bana. Orospu çocuğu, göktaşı ver. İt. Lan it amına koydum mu çocuğu, daha çok it. Lan it. Oh, bitti be. Ah, dokuz dakika beyler. Çok az, çok. dokuz dakika değil lan, video dokuz dakika. Bakayım süre ne kadar yapmışız. otuz dakika siliyoruz çünkü otuz dakika altıma sıçtım arkadaşlar. otuz dakika ne amına koyayım, otuz saniye lan, kafa gitti. Bakalım ne kadar sürede yapmışım. Hadi lan hadi hadi amına koyayım ya. Oğlum şurayı geçemiyoruz mu ya? Geçtik. Arkadaşlar dokuz dakika kırk sekiz saniye. Direkt siliyoruz kırk sekizi, dokuz dakika. dokuz dakikada iyi yapmışız. O korkma yeri olmasaydı. Amını siktimin oyunu orospu çocuğu korkunç jumpscare koymuş. Senin o ananın amını sikeyim ben. Ya ses yüksek ya, altıma sıçtım zaten, ışıklar kapalı. Of, evet beyler bu kadardı ya. Neyse hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.